Merhabalar. Bu videoda işsiz kalma korkusu ile ilgili konuşmak istiyorum sizinle. Toplumda çok ciddi şekilde anksiyete oluştu bu konuyla ilgili olarak ve ben de bir şeyler yapabileceğimi düşündüm. Belki bir şekilde faydam olabilir diye düşündüm. O yüzden e, arzu ediyorsanız ve böyle bir şeyiniz, endişeniz varsa beraber irdeleyelim. E, ilk sorum size şu: İşsiz kalma korkunuz gerçek mi? <laughs> Ya da yüzde kaç gerçek? Dilerseniz videoyu burada durdurup bir dakika düşünün ve bunun cevabını verin. Eğer cevap evetse, evet gerçekten işsiz kalacağım. Önce tabii ki o zaman Allah yardımcınız olsun. Ama e, burada biraz daha akılcı olarak, mantıklı olarak nasıl düşünebiliriz? Endişeye kapılma dışında neler yapabiliriz? İsterseniz birlikte buna bakalım. O zaman cevabınız evetse ikinci sorum size şu olacak. E, işsiz kalma durumu size e, bu hayatta sahip olduğunuz ama şimdiye kadar kullanmadığınız hangi yetenekleri zorlayacak ve kapılarını açacak? İkinci sorum bu. Tekrar durdurup videoyu bir düşünün isterseniz. Çünkü hiçbir şey hayatta tesadüf olmuyor ve boşuna olmuyor ve size acı çektirmek için olmuyor. Ee, böyle olduğuna göre, ha bu arada isterseniz bununla ilgili de bir e, his yüklemesi hemen yapalım Theta Healing'le arzu edenlere. E, hayattaki hiçbir gelişmenin, başınıza gelen hiçbir şeyin e, size acı çektirmek için olmadığını ve e, hayatın, evrenin ya da Allah'ın e, amacının size acı çektirmek olmadığını bilmek ister misiniz? Arzu edenlere hemen yüklensin. Ve bu hayata gelişmek için geldiğinizi, öğrenmek için geldiğinizi, kendinizi, sınırlarınızı ya da sınırsızlıklarınızı keşfetmek için geldiğinizi bilmek ister misiniz? Ve tamamıyla başınıza gelen olaylar ne kadar zor olursa olsun, şu anda size ne kadar her şey imkansız gibi görünüyor olursa olsun, aslında bunların içinde bir takım fırsatlar ve imkanlar e, yaratıldığını bilmek ister misiniz? Ve bu fırsatları ve imkanları, yani imkansızlık gibi görünen şeylerin içinde yatan fırsatları ve imkanları görmeye izinli olduğunuzu, buna hakkınız olduğunu ve bu fırsatları alıp kullanmaya layık olduğunuzu bilmek ister misiniz? Evet diyenlere Theta Healing ile yüklüyorum. Evet, gelelim. İkinci bir tür cevap olabilir. İlk sorduğumuz soru şuydu. Bir anksiyetiniz varsa, bir endişeniz varsa işsiz kalmakla ilgili bu ne kadar gerçek diye sormuştum. Cevap aslında hayır ya, o kadar da gerçek değil de olabilir. İçinizden bazılarının cevabı buydu biliyorum. O zaman sizin için soru geliyor.
Aslında gerçek olmadığı halde işsiz kalacakmış gibi bir endişe, bir stres yaşamak sizin ne işinize yarıyor? Bilinçaltı düzeyde ne işinize yarıyor olabilir? Ya da şöyle diyeyim, bilinçsiz bir şekilde aslında ne şekilde e, bir iyiliğe sebep oluyor bu endişeyi taşımak? Lütfen videoyu durdurun ve bir bakın. Cevap ne olabilir? Tabii ki ben bilmiyorum. Herkesin kendine göre bir cevabı olacaktır ama ben kendimce bazı şeyler düşündüm. Bir takım cevaplar, hatta not aldım buraya, oradan kopya çekiyorum şu anda. Ee, tabii ki bu bir yani seans, birebir seans gibi olmayacak ama elimden geldiğince aklıma gelen cevaplarla ilgili e, yardımcı olmaya çalışacağım size. Şimdi öncelikle şöyle bir şey olabilir. Ortam iyi, iyiye gitmediğinde, kötüye gittiğinde tabii ki işten çıkarılmalar olacak piyasada. Bu bir gerçek. Ve sizin böyle bir durumunuz olmasa bile e, bu endişeyi taşıyor olmak belki acaba, <laughs> bunun cevabını verecek olan sizsiniz. Acaba sizin e, işinizde daha odaklanmış olmanızı sağlıyor olabilir mi? Yani işinizi daha iyi yapma kaygısına düşüp daha dikkatli iş yapıyor olabilir misiniz? Bu birinci soru. İkincisi, e, burada bir sen bir ben varım <laughs> diyelim. Daha ahlaklı davranıyor olabilir misin acaba e, bu endişe yüzünden? Eğer bu endişe olmayacak olsa belki daha çok baştan savma iş yapacak olabilirdik. Ama işte şimdi daha ahlaklı davranıyoruz. Olabilir mi? Olabilir. Ee, başka ne olabilir? Mesela iş arkadaşlarınızla daha uyumlu davranmanıza sebep oluyor olabilir mi? Bu endişeyi taşıyor olmak. Ee, ya da iş yerindeki kurallara, koyulmuş olan kurallara daha çok uyma davranışı gösteriyor olabilir misiniz? İşten çıkarılma korkusunu içinizde taşıyarak, gerçek olmadığı halde. Bunlar benim aklıma gelen şeyler, yani cevaplar. Gerçekten içimizde bir çocuk var. Kimsenin kimseyi eleştirmeye de hakkı yok. Kendinizi de eleştirmeyin. Eğer bu sorulara doğru cevap olarak evet cevabı verdiyseniz kendisini, kendinizi de eleştirmeyin derim ben. Çünkü herkesin içinde gerçekten bir çocuk var. O çocuk her türlü yaramazla, <laughs> yaramazlığı yapmaya müsait. İşten kaytarmak da buna dahil. Dolayısıyla eğer bu sorulara cevap verdiyseniz, evet diye cevap verdiyseniz, işinizi daha iyi yapmak için işten atılma korkusuna ihtiyacınız olmadığınızı, olmadığını bilmek ister misiniz? Evet diyenlere yükleyeceğim. Sonra iş arkadaşlarımla daha uyumlu davranmak için, daha uyumlu bir şekilde olmak için e, işten atılma korkusuna ihtiyacım yok. Bunu yükleyebilirim evet diyenlere. İş yerindeki kurallara daha çok uymak için, daha uyumlu, daha iyi bir personel, bir çalışan olmak için e, işten çıkarılma korkusunu taşımaya ihtiyacınız olmadığını e, yükleyebilir miyim size? Evet derseniz. Bunları yüklüyorum.
Ve eğer artık ihtiyacınız kalmadıysa işten çıkarılma korkusunu kaldırmama izin verir misiniz? Ve işten çıkarılma korkusu olmadan nasıl yaşayacağınızı bilmek ister misiniz? İşten çıkarılma korkusu olmadan yaşasanız da e, gayet insan olduğunuzu ve iyi bir insan olarak algılanacağınızı bilmek ister misiniz? Anlamak ister misiniz? Ve iyi insan olmakla e, korkmak arasındaki bağlantıyı koparalım mı? Eğer böyle bir bağlantınız varsa bilinçaltı düzeyde. Evet diyenler için bu işlemi yapıyorum. Ve bu his yüklemesini yapıyorum. Evet. Bakalım neler yapıyoruz başka. Evet. Artık ergenlik çağınızı geçtiğinizi ve mantıklı davranmak için, çevrenizle uyumlu davranmak için, sorumluluğunuzu hakkıyla yerine getirmek için, işinizde iyi olmak için, e, tehdit altında e, hissetmeye ve korkmaya ihtiyacınız olmadığını bilmek ister misiniz? Bu korkuyla motive olmayı bırakmaya ne dersiniz? Buna gönüllü olur musunuz? E, sorumluluklarınızı zorlanmadan, tehdit altında kalmadan, zarara uğrayacağım diye korkmadan, kolayca, sevgiyle, neşeyle yerine getirebileceğinizi ve bunun nasıl bir his olduğunu bilmek, anlamak ister misiniz? Her türlü işi ve sorumluluklarınızı içinizden gelen sevgiden kaynaklanan bir motivasyonla en iyi şekilde yerine getiren biri olduğunuzu bilmek ister misiniz? Böyle biri olmak nasıl bir histir? Bunu bilmek ve anlamak e, ister misiniz? Bunları yükleyelim isteyenlere. E, gücümü ve dayanıklılığımı kalbimdeki neşeden alırım. Gücümü sevgiden alırım. E, hayatımı ruhumdaki sevgiye dayalı sonsuz kudretten güç alarak motive bir şekilde yaşarım. E, bu hisleri istiyorsanız evet deyip kabul etmeniz yeterli.
Hı hı. Evet. Ve işinizi aniden kaybetmek korkusu olmadan yaşamayı bırakmak ister misiniz? Böyle bir şeyin olmadığını, şu an için böyle bir gerçekliğin olmadığını bilinçaltınıza bildirmemi ister misiniz? Ee, bir işe sahip olduğunuz halde onu kaybetmek üzereymiş gibi hissederek olmayan şeyler için endişelenmeyi bırakmak ister misiniz? Ve hayattaki riskler için endişe ve stres içinde yaşamayı bırakmak ister misiniz? Endişe ve stres olmadan da hayattaki riskleri karşılayabilecek güce sahip olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve tüm bu şekilde yaşamanın sizin için mümkün olduğunu ve güvenli olduğunu bilmek ister misiniz? Hayattaki risklere odaklanmak yerine fırsatlara odaklanmanın e, nasıl bir güç olduğunu ve ne kadar iyi bir şey olduğunu bilmek ister misiniz? Bunun anlamını bilmek ister misiniz? Karşınıza çıkacak fırsatlara hazırlıklı olmanın nasıl bir his olduğunu bilmek ister misiniz? Ve karşınıza çıkacak fırsatlara hazır olarak yaşa- yaşayabilecek bir insan olduğunuzu, buna sahip olduğunuzu, zaten böyle biri olduğunuzu bilmek ister misiniz? Ve hayatınızı bundan sonra risklere değil, fırsatlara odaklanarak ve fırsatları görmeye niyet ederek yaşamak ister misiniz? Evet. Umarım işinize yarar. Ve son olarak hayatınızı korkarak yaşamak yerine kurgulayarak yaşamanın ne demek olduğunu bilmek ve anlamak ister misiniz? Ve hayatınızı korkmak yerine kurgulayarak yaşamaya hakkınız olduğunu, buna layık olduğunuzu, bu bilgiye sahip olduğunuzu, bu yeteneğe sahip olduğunuzu ve hayatınızı kurgulamaya karar verdiğiniz her an Yaratan'ın sizin yanınızda, sizin yardımcınız olduğunu ve sizi her daim melekleriyle koruduğunu bilmek ister misiniz? Tabii ki bilinçaltı düzeyde. Burada zihinden bahsetmiyorum. Evet diyenleri yüklüyorum. Evet. Hayat beni daima daha iyiye götürmek üzere akar. Bu da e, son yüklememiz. Hepinize iyi günler. Umarım işe yaramıştır.